Selam arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Ben iki eksik. Hayır. Korkuyu saldım, korkmadım kimseden Çünkü kralım Çalıda pusan bir öküz bulu var On dakikadır bekliyor lan Usul usul mal Nub kardeşim sen orada biraz daha kal Kolu pembe keseyim sonra gelecek sıran Tam pembe keserken piper vurdu yandan Canım 500'e düştü bul gördü uzaktan Bul attı çok ölümcü bir andı Vardı bende yara bandı ve depon emek verirsen o kadar gelir adalet Kutulardan çıkan taşla al sparka bir kıyafet çıkar Bütün hepsi onları kuranlarla değil you Alright, who needs divine it'll it'll be intervention? Be <laughs>